Yozgat Bozok Üniversitesi, insanlık tarihine kara bir leke olarak geçen soykırımları ve günümüzde Gazze'de yaşanan trajediyi sanatsal bir dille gündeme taşıyacak uluslararası çapta bir projeye imza atıyor.
Yahudi soykırımından kaçanlara Türkiye'nin kapılarını açması, Bosna'da yaşanan katliamlar sırasında Türk halkının gösterdiği dayanışma, Kırım'dan Halep'e, Doğu Türkistan'dan Arakan'a kadar mazlum coğrafyalara gösterilen sahiplenme bu toprakların vicdanının ne kadar yüksek olduğunu ortaya koymaktadır. Bugün Gazze'de yaşanan vahşet karşısında aynı duyarlılığı, aynı insani refleksi gösteriyoruz. Bu tarihsel duruşu akademik ve sanatsal zemine taşıyarak insanlığa yeni bir ses olmak istiyoruz. Bu duruşun bir yansıması niteliğinde Yozgat Bozok Üniversitesi olarak Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın desteğiyle Dünya Soykırımlar Tarihi ve Gazze infografik yarışması düzenleyerek insanlık tarihinin en karanlık yüzlerinden biri olan soykırımları grafik tasarımın etkileyici ve dönüştürücü diliyle anlatmayı amaçlıyoruz.
Vizyonu doğrultusunda başkanlığımız tarafından yürütülen çalışmalarda uluslararası medya kuruluşlarına yönelik bilgi notları, görseller ve video içerikleri hazırlanmakta, dijital medya platformlarında güçlü kampanyalar yürütülmektedir. Aynı zamanda sivil toplum kuruluşları ve düşünce merkezleriyle işbirlikleri yapılmakta, kamu diplomasi faaliyetleri kapsamında da uluslararası paneller, sergiler ve belgesel gösterimleri organize edilmektedir. Gazze'deki masum sivillerin sesi olmak, onların yaşadığı dramı tüm dünyaya duyurmak sadece ahlaki değil, aynı zamanda tarihi bir sorumluluktur.